Merhaba Barış, merhaba Gülnihal. Buradasınız. Başlayalım o halde. Test ikiyi çözeceğim. Bugün bir ders daha yaparım. Üslü sayılardan konu anlatımı yapıp soru çözeceğim. Murat, bugün vaktinde geldin. Haydi bismillah başlayalım. İşleminin sonucu kaçtır? Virgülden sonraki basamak sayısına bakıyoruz. iki, dört, beş, üç tane, iki tane sıfır ekleyip basamak sayısını eşitliyorum. Böylece on iki, bin iki yüz yirmi beş bölü üç bin beş yüz oldu. Sadeleştirmeleri yapacağız. bin iki yüz yirmi beşi iki yüz yirmi beşe bölersem dokuz. Bunu yapabilirim ama iki yüz yirmi beş biraz büyük seçtik direkt. yirmi beş ile başlayalım. Ya da şöyle beşe bölerek gidelim. otuz beşi beşe böldüm yedi. bin iki yüz yirmi beşi beşe bölersek iki yüz kırk beş sanırım. iki yüz kırkın beş katı bin iki yüz. Evet. Aşağıdaki sıfır var. Bunu da unutmuyorum. iki yüz kırk beşi yediye bölersek yediye böldüm bir. yediye böldüm otuz beş sanırım değil mi? iki yüz on. otuz beş daha iki yüz kırk beş. Yukarıda otuz beş kaldı. Aşağıda da yüz. otuz beş bölü yüz.
Bu da sıfır nokta otuz beş demek. İki basamak sola kaydırdım virgülü, cevap Adana. Merhaba Azra, merhaba Pınar, Ahsen merhaba. İşleminin sonucu kaçtır? Eksi on iki, paranteze gerek yok çünkü önünde başka bir işlem yok. Bölme işlemi sıfır nokta kırk altıdan sıfır nokta altmış dört çıkacak. Normalde altmış dörtten kırk altıyı çıkartırsak on sekiz olurdu. İki basamak sola kaydırıyorum sıfır nokta on sekiz. Ancak küçükten büyük çıktığı için eksi sıfır nokta on sekiz. Eksinin eksiye bölümü artı. Bunu not alalım. Ve artı yazmaya gerek yok. on iki bölü sıfır on sekize dönüştü. Bunu on iki bölü on sekiz bölü yüz olarak düşünelim. Buradan da on iki çarpı yüz bölü on sekiz olarak. Evet. Şimdi sadeleştirmelerimizi yapıyoruz. altıya böldüm iki, altıya böldüm üç. iki yüz bölü üç bulunur. Merhaba Azra. İşleminin sonucu kaçtır? Ömerciğim merhaba. İşleminin sonucu kaçtır? bir virgül sekiz. Bunu on sekiz bölü on olarak yazalım. Parantez içi iki bölü on artı bir bölü beş. Parantez sıfır nokta beş ile çarpım durumundaymış. O halde parantezi kaldıramayız. sıfır nokta beş, beş bölü on ya da bir bölü iki. Şimdilik beş bölü on olarak bırakayım. Sadeleştirmelerimizi yapalım. ikiye bölersek dokuz bölü beş artı ikiye bölersek bir bölü beş. bir bölü beş ile bir bölü beş toplanınca iki bölü beş çarpı beş bölü on da bir bölü iki yapar. bir bölü iki. dokuz bölü beş artı ikiler birbirini götürsün. bir bölü beş, on bölü beşten iki. İşleminin sonucu kaçtır? sıfır, on üç, sıfır, otuz beş, sıfır, beş. Bunu yüzle genişletelim. yüzle bu kesirdeki her bir terimi çarpıyorum. yüz çarpı sıfır, on üç, on üç. yüz çarpı sıfır nokta beş, elli. Bölü sıfır nokta otuz beşin yüz katı otuz beş. altmış üç bölü otuz beş bulundu. yediye bölersek dokuz, yediye bölersek beş, dokuz bölü beş. Ondalıklı olarak istiyorsa on sekiz bölü on yazdıktan sonra bir nokta sekize dönüştürürüz. Beşinci örnek.
Virgülden sonra bir basamak var. Virgül koyup sıfır koyalım. sıfır koyalım ve virgülden sonraki basamak sayılarını eşitleyelim. altı bölü üç artı bir bölü on artı doksan bölü yüze dönüştü. doksan bölü yüz. Sadeleştirmelerimizi yapalım. altı bölü üç iki. bir bölü onu sıfır nokta bir olarak yazabiliriz. Sadeleştirdik. sıfır nokta dokuz olarak yazalım. iki, sıfır nokta bir ile sıfır nokta dokuzun toplamı bir yapar değil mi? iki artı birden üç bulundu. Ya da işte bir bölü on ile dokuz bölü on toplandı. on bölü ondan bir. Rasyonel sayılarda artık son testimiz. Bu üçüncü ödevimiz normalde. İyice pekiştirelim istedim rasyonel sayılar kısmını. Virgülden sonra dört basamak var. Bir sıfır koyuyorum. Virgülden sonra üç basamak var. Bir sıfır koyuyorum. otuz altı bölü yüz seksen bölü bir bölü on. Yani sadeleştirirsek bir bölü beş, bölmeyi de çarpmaya çevirirsek on. on bölü beşten iki bulunur. Virgülden sonra iki, dört, beş basamak var. iki basamak yukarıda. O halde üç tane sıfır ekleyelim. dokuz bin bölü on sekiz olsun. Eşittir sıfır nokta beş. sıfır nokta beşi de bir bölü iki olarak yazalım. Bölü x. on sekize böldüm bir, on sekize böldüm beş. iki de sıfır var, beş yüz. beş yüz eşittir bir bölü iki x. ikiyi sol tarafa atalım. bin eşittir bir bölü x. Evet. bir, bin bölü x'e eşit. biri bin bölü x'e eşit olarak bulduk. Çarpmaya göre tersini alalım iki tarafında. bir bölü bin eşittir x oldu. bir bölü bin de bakın üç tane sıfır var. sıfır virgül sıfır sıfır bir demektir. Virgülün sağına üç tane basamak getiriyorum. Normalde üç sıfır vardı. X'i bulmuş olduk. Virgülden sonraki basamak sayısını eşitleyelim. beş yüz bölü yirmi beş artı iki bölü dört. beş yüz bölü yirmi beş yirmidir değil mi? yirmi artı bir bölü iki. Buradan da kırk bir bölü iki bulunur. Çarpıp yukarı ekledik.
İşleminin sonucu kaçtır? İşleminin sonucu kaçtır? Ondalıklı sayılarda çarpma. Ondalıklı sayılarda çarpma işlemi. Öncelikle virgülden kurtulalım. Merhaba Taha. Virgülden kurtulalım. Şu, şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Bunu kurtarmak için yüzde çarpmam lazım. Bunu da yüzde çarpmam lazım. Bunu da. Ama yukarıyı iki sefer yüz çarpanı kullanmam gerekiyor. Yani şöyle on binle genişleteyim. Farklı yollar göstermeye çalışıyorum. Normalde bunu kesirlere çevirip sadeleştirebilirsiniz. yüz, on binle yukarıyı çarpacağım. iki tane sıfırı kullandım. üç yüz yirmi dört oldu. iki sıfırı kullandım. on beş oldu. Aşağıda iki sıfırı kullandım. yetmiş beş ama aşağıya çarparken iki sıfıra daha ihtiyacım var. Bu kadar. on beşe böldüm bir, on beşe böldüm beş. beş yüz yani üç yüz yirmi dört bölü beş yüz bulundu. Bunu da ondalıklıya çevirmek için iki ile genişletelim. altı yüz kırk sekiz bölü bin olsun. Buradan da sıfır nokta altı yüz kırk sekiz olduğu görülür. Tamam. onuncu soru. İşleminin sonucu kaçtır? Virgülden sonrasını eşitliyorum. Eşitledim. otuz beş bölü üç yüz elli artı iki yüz iki bölü yirmi artı bin üç yüz bölü iki. otuz beşler gitti. bir bölü on. iki yüz iki bölü yirmi. Bunu yüz bir bölü on olarak bırakalım. Sadeleştirelim yani ikiye bölüp. yüz bir, on. bin üç yüz bölü iki. Günaydın Tuğçe. altı yüz elli. bir artı yüz bir, yüz iki. yüz iki bölü on. yüz iki bölü on yani on virgül iki artı altı yüz elli. on eklersek altı yüz altmış virgül iki olur. Evet. Devam edelim. iki bölü üç bölü beş. iki bölü üçü de beşe bölmüş. İkisini bir arada soruda kullandığı iyi oldu. Karıştıranlar için şimdi bir kez anlatalım. iki birincisi oluyor. Çarpı ikinci dediğimiz şey de payda kısmı. Ters çevirip çarpıyorum.
Sağındaki kesirde birincisi dediğimiz iki bölü üç oluyor. İkincisi dediğimiz beş. Aslında beş bölü bir yani ama bölü biri ilkokulda olmadığımız için her seferinde yazmıyoruz. Çarpı bir bölü beş. Eksileri ve artıları yerine yazdık. on bölü üç eşittirlerimiz şurada dursun. Eksi iki bölü on beş artı dört bölü beş. Payda eşitleyelim. beş ile ve üç ile genişletelim. elli bölü on beş, iki bölü on beş, on iki bölü on beş. elliden iki çıktı kırk sekiz. on iki daha altmış bölü on beş. Buradan da cevabımız dört. Rasyonel sayı, sayılar arasındaki sıralama aşağıdakilerden hangisidir? Sıralama yapacağız şimdi. altı bölü yirmi dokuz, bir bölü üç, iki bölü on üç. Şimdi payda eşitleyemeyeceğimize göre pay eşitleyelim. Bunu altı ile genişletelim. Bunu da üç ile. altı bölü yirmi dokuz, altı bölü on sekiz, altı bölü otuz dokuz. Dikkat edilirse altıyı altıyı otuz dokuza böldüğünde en küçük parçaya ulaşırsın. altıyı yirmi dokuza böldüğünde bir büyük, altıyı on sekize böldüğünde ise en büyük parçayı elde edersin. Küçükten büyüğe sıralamamız. İşleminin sonucu kaçtır? Ondalıklı kısımları eşitleyelim. Şöyle. Sonra da virgülü kaldıralım. yirmi bölü dört artı çarpı otuz bölü altı artı on bölü beş bölü sekiz bölü kırk. Hazır yazmışken sonuncusunu da değiştirelim diyeceğim ama ben zaten sizin gibi teknoloji özürlü değilim. Bakın kopyala yapıştır yaparım. Her seferinde yazmakla uğraşmam. Değil mi gençler? dörde böl dörde böl beş, altıya böl altıya böl beş. on bölü beş iki, kırk bölü sekiz beş. yirmi beş artı ondan otuz beş. Peki. A artı B ifadesinin değeri nedir? Bunlar pozitif tam sayılarmış. Şimdi gençler pozitif tam sayılar olduğuna göre Sema merhaba. Şimdi bu pozitif tam sayı olduğuna göre B bölü B eksi biri düşünelim şimdi bakın. B bölü B eksi bir. İki yöntem anlatayım size. Birinci yol olsun. B bölü B eksi biri tam sayılı kesre çevirelim. Paydasında B eksi bir var. bir ile toplarsam ne olur? bir artı şeklinde yazarsam pay kısmıyla çarpıp pay, paydayla çarpıp paya eklemem lazım. B eksi bir ne olmalı pay kısmındaki B kalsın? Tabii ki bir. Neden? Eksi bir ile artı bir birbirini götürecek. Bu yüzden. Şimdi bu kısım tamam. Yazdık. Artık A'dan da bir tane görüyoruz. B'den de değer vermek kolay. E, A da B'de pozitif tam sayıymış. Üstünde artı var. Pozitif tam sayıymış. Şu elemanıdır sembolü arkadaşlar. Pozitif tam sayıymış. E şimdi biri bir tane pozitif tam sayı yazacağım. Bir çıkartacağım. Böldüğünde sonuç tam sayı olacak. Burada pozitif tam sayılar bir, iki, üç, dört gibi sonsuza kadar giden sayılardır. bir yazsan zaten tanımsız olur. üç yazsan, dört yazsan kesir olur. Yani yazabileceğin tek sayı ikidir. B'nin iki olduğunu bulduk o zaman. B iki, A da bir artı birden iki, A artı B'de dört bulundu. Şimdi ikinci yöntem olsun. İkinci yöntemde şöyle bir yorumlama arkadaşlar. İkinci yol. B ve B eksi bir ardışıktır. Ardışık iki sayı. B, B eksi birden bir fazladır. Şimdi ardışık iki sayıyı böldüğünde her zaman şunun gibi şeyler elde edersin. iki bölü bir, üç bölü iki, dört bölü üç, beş bölü dört ve bunlardan tam sayı olan sadece iki bölü birdir. Yani B'nin iki, A'nın da iki bölü birden iki olduğunu görebiliriz. İkinci yöntemle biraz daha basit oluyor bu soru çözümü. Peki. Evet. Şimdi bu soru tipinden de bayağı örnek çözdük. Sağ tarafı sol tarafa benzeteceğiz. iki virgül sekizi alıyorum bakın. Bu yirmi sekiz bölü on. Bu da iki artı sekiz bölü on. Şimdi ikiyi buldun ya, bu ikinin A olduğu artık kesin. A'yı bulmuş olduk. Şimdi iki artı sekiz bölü onu bir bölü on bölü sekiz olarak yazalım. Şimdi A hala iki. Bak benzettik yavaş yavaş. iki artı A bu. Kesir çizgisi bir. Şimdi on bölü sekizi de bir artı bir artı iki bölü sekiz olarak yazalım. Böylece bir tanesini daha tespit etmiş olduk. B bir. Tamam. iki bölü sekiz nedir? bir bölü dört. E şimdi bir de sağlandı artık. O halde bir sonraki C'yi de tespit etmiş olduk. iki, bir, dört. Toplamları yedi. Aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur? Şıklar küçükten büyüğe. Biz de küçükten büyüğe sıralayalım. Burada şöyle bir şey yapabiliriz arkadaşlar. Pay eşitleyebiliriz. otuz üçte oluyor. Hadi farklı yöntemlerle çözelim. Birinci yol olsun. Pay eşitleyelim. Bunu üç ile genişlettim. otuz üç bölü kırk beş. Yandakini on bir ile genişlettim. otuz üç bölü elli beş. Hemen yanındakini de otuz üç ile genişlettim. otuz üç bölü yüz otuz iki oldu. Burada paydası büyük olan küçüktür. Küçük olan büyüktür. Yani en küçüğü C, sonra B, sonra da A oldu. Bu birinci yol olsun. Şimdi ikinci yolda pay eşitleyelim. Payda eşitleyelim. Paydalar altmışta eşitlenecek. dört ile genişletiyorum. kırk dört bölü altmış. on iki ile genişletiyorum. otuz altı bölü altmış. Günaydın Ayşe. Ve on beş ile bir sonrakini genişletiyorum. on beş bölü altmış. Bu sefer paydalar eşit. Payı küçük olan daha küçüktür. Yani yine C küçük, B küçük, A oldu. Şimdi bir sonraki e, bir, bir çözüm daha yapalım. Geçmeyelim. Üçüncü yol olsun. Şimdi üçüncü yolda da şöyle yapalım. Üçüncü yolda da. İkili ikili karşılaştıralım. İkili ikili. A ile B'yi karşılaştıralım önce. A ile B'yi karşılaştırması kolay. on bir bölü on beş, üç ile genişletiyorum. dokuz bölü on beş bak. on bir bölü on beş, dokuz bölü on beşten nedir? Büyüktür. Yani B küçüktür A oldu. on bir bölü on beş, dokuz bölü on beşten büyüktür. dokuz bölü on beş, on bir bölü on beşten küçüktür. Şimdi bir de B ile C'yi karşılaştıralım. üç bölü beş, üç bölü on ikiden büyüktür. Bak üç bölü on iki.
Direkt paylarını eşitledim. Paydalar farklı oldu. Paydası on iki, paydası beş oluyor. O halde C de B'den küçük. E, ikili direkt baktık. C B'den B A'dan küçük. O halde C küçük B küçük A. Böyle ikili ikili karşılaştırmalar da kolaylık sağlar. Aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur diyor. Virgülden sonraki basamak sayılarını eşitleyelim. Bunlar eşit zaten. Şunlar da üç, iki tane bir sıfır koyup eşitleyelim. Artık virgülü kaldıralım. bir bölü yüz on bir virgülü kaldıralım. bir bölü bin yüz on. Bakın hepsinin payı bir. Paydası küçük olan daha büyüktür. Büyük olan daha küçüktür. Yani burada en küçüğü C, sonra B, sonra da A oldu. Evet. İfadesinin A cinsinden eşiti nedir? Yine klasik soru tiplerinden birisi. Artık soru yaşamadığınıza, sorun yaşamadığınıza eminim. Buna şöyle eşittir B diyelim. B'nin A cinsinden eşitini soruyor diyelim. Tamam mı? B'nin A cinsinden. Şimdi taraf tarafa toplama yaparak birbiri cinsinden eşitlerini elde etmeye çalışacağız. Ama direkt toplama işe yaramayabilir. Bir toplayalım bakalım. bir ile yüz altmış ikiyi toplarsak yüz altmış üç. yüz altmış üç bölü elli üç tam bölünmüyor. Şimdi elli üçün üç katı, elli üçün üç katı nedir? yüz elli dokuz. Bak yüz elli dokuz. yüz altmış ikiden üç çıkartırsam, eksi üç ile çarparsam yüz elli dokuz bölü elli üç olur ve bu tam sayı olur. Acaba bu diğerinde de sağlıyor mu? yüz kırk dörtten üç çıkartırsam yüz kırk bir. yüz kırk bir, yüz kırk yedinin üç katı. Aynen hepsinde sağladım. Şimdi çıkış noktasına bir bakalım. Bu sorularda zaten çıkış noktası zordur. Şunu yaptım. elli üçün üç katına baktım. üç katı yüz elli dokuz yapıyor. yüz altmış ikiyi yüz elli dokuza düşürmek için üç çıkartmam gerekir dedim yani basitçe. Burada da payda kırk bir, yüz yirmi üç pay kısmı oldu. Eksi üç a üst taraftaki kesri çarpmıştık eksi üç ile a'yı çarpmayı unutmayın. B. üç, üç ve üç. Eksi üç a artı b. Buradan üç a artı dokuz eşittir b bulunur. A, B'nin A cinsinden eşitini bulmuş olduk. Evet. Şimdi gençler üslü sayılara başlayacağım. Biraz da konu anlatacağım. Bunu videoyu sonlandırayım. Bir sonraki video başlığına atıp o şekilde geçelim. Tamam. İkinci video olsun.
Bu videoda hızlıydık. yirmi dört dakikada tamamladık. Giriş için de bekledim mi acaba? Fazla da beklemedim. Direkt, direkt videoya geçtim. Hadi bakalım bir beş on dakika bir ara verelim. Peşine üslü sayılar konu.